Pencere de kırılmış, değiştireceğim.
Okey. Evet. Arka, arka kapımız hazır.
Şimdilik eşyaları, yani böyle güzel olduğunu düşündüğüm eşyaları getiriyorum. Böyle kafama göre rastgele koydum. Sonra ince ayar yaparız. Bak du- şeye bak, mutfağa bak. Mutfağın duvarına. Orada bir tane Bob Ross tablosu var.
Oo.
Şurada da ha, evet, çiçek var.
Bir tane de şey gelmiş.
Bir de şurada rakun posteri getirdim. Bir şu zemine bakar mısın? Nasıl? Buraya bundan olur mu? Şu renk.
Olur.
Tamam, bir tane daha huş ağacı lazımmış.
Ha bak şurada. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bu ağaç parkelerin rengi mi farklı? Lan bu parkelerin rengi farklı ya.
Evet.
Dur bakayım. Huş ağacı parke, huş ağacı parke. İsimleri aynı ama.
İnce ahşap parke. Bu da güzelmiş.
İnce ahşap parke bakayım. Ha, bitirmek üzereyim ben parkeleri ama. Hocam lütfen baştan baştan mı yapacağız?
Kafa karıştırmayalım. <laughs>
Bir saattir parke düşüyor. Müşteri beğenmedi, rengi değişsin istiyor hocam.
Logoyu biraz büyütsek.
<laughs> Bakayım. Çok ağırım. Çok. Maksimum. Ay, çeyrek H P'm gitti ağırlıktan. Dermansız kalmış, zar zor hareket ediyor. Zombi mi o? İyi bari. Değil. Ay bir sırtlayamadım şu dolabı ya. E hadi. Aa. Bakayım. Hah. Haydi bakalım. Hop. Şöyle. He he. Parkeleri üstünü halıyla kapatıyor. Renk farkı belli olmasın diye.
Nasıl gidiyor ev düzenleme e, Selim Bey?
Evi tanıyamayacağım diyeceğim, bu ne? <laughs> Bu ne biçim ev? Yok yok, güzel oldu. Çamaşır suyu iç değil. Hmm.
Temizle. Bu arada çamaşır suyu ve süpürgeyle temizleniyormuş. Şey temizleme sıvısıyla değil.
Süpürgemiz var mıydı?
Var var.
Ha, gördüm. Kanı temizle, evet. Tamam. Of.
Yani paspasla diye hatırlıyorum ama süpürgeyle de oluyormuş.
Cilala parlat. Cilala parlat. Mis.
Hı hı.
Cilop.
Baktın mı ekinlere bir sıkıntı var mı?
Hmm. Bakmadım, bakayım. Hastalık yok.
Ama ısırma.
Güzel filizlenmişler. Oluyorlar.
Çok iyi.
Ev tamam. Tarla güzel. Ben o zaman arabalara bir bakmaya başlıyorum.
Merhaba. Selim Bey, Selim Bey evi gezdirir misiniz?
Hoş geldiniz. Hoş gel. Buyurun. Öncelikle dış cephe kirlerden, yağlardan, kanlardan temizlendi. Şöyle.
Hemen kirletmeye gelen var.
Bakayım. Ya.
Bu çatlakları falan.
Onlar zamanla oluyor.
Bunları hmm,
Zaman çatlak gibi değil de sarmaşık gibi. Çatlak mı ya? Sarmaşık gibi düşünüyorum ben.
çatlak bunlar.
Bu sarmaşıklar zamanla kaplıyor evi. Zaman geçtikçe.
Hmm,
Çatlak mı acaba?
bunlar çatlak şu an.
O tadilat yaparız. O onu da yaparız. Problem değil. Burada bir masamız var. Kovalarımız artık bu masaların üzerinde. Evet, öyle üzerinden zıplanabiliyor.
Hmm.
Buyurun buyurun içeriği göstereyim. Bu arada bu kapıyı değiştirirseniz sizin marangozluk daha yüksek olduğu için daha kaliteli kapı yapabiliyorsunuz.
Ee, yedinci seviye yaptığımızda onu yapacağım ama istiyorsanız şimdiden yaparız.
Tamamdır. Tabii. Buyurun, şurada girişte ayaklarımızı siliyoruz.
Hemen paspas.
Evet, paspasımız var.
Tamam.
Ee, bu şekilde. Buyurun şöyle bakın.
Oo. Burada parkeden halıya muhteşem bir geçiş görüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, sanatsal dokunuşlar.
Hmm. Bu niye kalmış burada?
Sizin kişisel dolabınız olduğu için, içinde de eşyalar olduğu için ellemedim.
Ha, peki.
Şimdi, şimdi ben şöyle bir konsept düşündüm.
Çözeriz onu da şimdi. Burayı.
Sizin için de uygunsa
Tabii.
şu parkeli olan yer, bu bölge normal evim, ev gibi ev gibi olması.
Evet.
Aa, bir dakika, misafirimiz var.
Abi, kapı çalıyor.
Bu parkeli bölge daha ev temalarının hakim olduğu bölge.
Hmm.
Bu yeşil koyu, evet.
Koltuk, televizyon.
Bu koyu yeşil bölgede daha atölye ve depo konseptinde olmasını ben düşündüm.
Hmm.
Sizin için de uygunsa bu tarz depo, depo yerleri, kutular ya da şu tarz metal e, parçalar evin bu bölgesine.
Tabii.
Bu bölgesi normal ev.
Mutfak da güzel olmuş. Açılmış biraz, kendini açmış, ferahlamış. Şuraya köşe yerine normal bir tane getirelim.
Evet evet. Bu, bu köşe biraz aslında başta benim de gözümü rahatsız etse de sonra şöyle bir avantajı olduğunu fark ettim.
Düz. Şöyle.
Bu köşe tam burada durulduğu zaman yemek yapmak için gerekli tüm malzemelere ulaşılabiliyor. Böyle belirteç gibi bir yer oldu bence. Ama istiyorsanız değiştirebiliriz.
Hmm. Okey, anladım.
Şuraya buyurun bir gelin. Şurada bir şey göstereceğim.
iki yüz on bir, iki yüz yirmi iki. Gayet güzel. Sebiller de dolu neredeyse.
Şurada bir ışığımız var. Yeni geldi. Hemen şurada. Burada. Üzerimde şu anda. O ışık yok da orada.
Şu. Evet.
O ışıklardan iki tane de ön tarafa koydum. Geceleri biraz daha aydınlık bir dış bahçe bizi bekliyor olacak.
Hmm.
Bir tane burada var. Hayırlı uğurlu olsun.
Gayet güzel çalışmışsınız.
Hı hı.
Elinize sağlık. Beğendim.
Teşekkürler.
Hoş, e, minimalist bir tasarım. Güzel.
Sadece bir ara e, bu kutuları sizin marangozluk seviyesi geliştiği zaman daha sağlam kutuları yaparız bu atölye, evin atölye tarafına. Eşyaları da oraya yerleştiririz. Bakalım bu araç bunu çeker mi? Hop, çekiyor. Çok güzel. Ve en sevdiğim iş araç işleri. Hocam bunun motoru komple sökülüp takılacak. Motor yüzde sıfır. Bitmiş.
<laughs> Çok odaklısın bakıyorum Ege.
Oğlum çok eğleniyorum ben bu işi yaparken. Onunla odaklıyım. Çok eğlenceli.
<laughs> Kamyoneti bayağı kü- şeye çevirdin, hurdaya çevirdin herhalde ha?
<laughs> Evet evet. Fena olmayan parçaları alıyorum. Diğer parçaları işte sök tak yaparken kırılıyor zaten. İki tane iki araç var. Biri sarı taksi, hangisini istersin? Bir de benim kırmızı var ya minik. Onun bir miniği daha var.
Evet. Evet.
Taksi mi istersin, minik mi istersin?
Taksinin bagajı daha geniştir. Taksi alırız ya. Alırım yani.
Bakayım. Taksinin bagajı. Bir şey değil mi? Mini'nin bagajı daha geniş. Hı hı. Abi mini'nin şeyi, araç şeyi daha fazla. Evet, evet, evet. Evet.
O zaman minik. Bagajı fazla olan. Bir statlarını açsana, becerilerini. Bakayım. Kaç level ne oldun? Evet. Ee, senden göremiyorum.
Hmm. Hmm.
İyi, dört level oldu olacak. Atiklikler mızrağa bak. üç level. Güzel güzel. Vah vah, yazık, üzüldüm sana, ilk yardım hiç yok.
Hmm. Evet, bir kitap okuyorum, tamircilik.
Oo, dört dedi.
Dörtledim. Ee, şey level beş istiyor. Motor tamiri level beş istiyor. beş yapacağım işte. Sonra motor tamiri olacak. Hem motor tamiri oluyor hem de e, araçlardan motor tamiri için gerekli parçaları da alabiliyorum beş olunca. Hop oturdum. Sen de kitap okuyormuşsun.
Ha, yapacak bir şeyim yok. Tamircilik okuyorum ben de.
Nasıl yapacak bir şeyim yok? Marangozluk?
Ee, şey gece. Gece çıkmayayım dedim ya. Sabah çıkacağım.
Hmm. Okay.
Beş buçuk altı gibi çıkarım. Ama ondan önce bir şey hatırladım. Ayarlar.
Ben bir mutfağa geliyorum. Kitap okuyorsun sen.
Tamam. Merhaba.
Oğlum
Ne oldu?
öldüm.
Ne? Neden? Şaka.
Oğlum kapı niye kapatmıyorsun kapıyı?
Ne bileyim, çıkarken direkt tuşa spamliyorum, öyle çıkıyorum. Olmamış. Sövme sövme, tamam. Kulağım çınlıyor, sövme.
<laughs> Kulağım çınlıyor. Yok mu oğlum? Nasıl nasıl? Abi şöyle marangozluk hiç şey yapmayacağım, kasmayacağım. Aşçılığı okurum, çiftçiliği okurum.
Tamam.
İlk yardım, elektrikçilik, metal işleme, tamircilik, terzilik. Tamam, sadece marangozluğu okumuyormuşum. <laughs> Ulan yerler hep kan olmuş ya. Dur hemen kanı da temizleyeyim. Gidelim aksiyona. Ben bir çıkayım hava alayım.
Peki.
Şeye gideriz. Şu büyük depoya gideriz bakarız. Alınacak malzemeler vardı, onları alırız.
Alır.
Ya ben bu kızın böyle güzel güzel olmasını istiyorum. Böyle kat kat kıyafet giydirmek istemiyorum ama hadi havalar sıcakken iyi güzel de kışın ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Sende şey var değil mi? Büyük yürüyüş çantası.
Hı hı.
Hiking. Ee, onun şeyi ne kadar sende? Büyüklüğü.
Bakayım. yirmi iki kilo.
yirmi iki.
Hı hı.
Tamam, bu çantayı ben sana vereyim. Ben düzenli var yirmi sekiz olarak kullanabiliyorum ben onları.
Şey askeri çanta.
Aha. Evde seni bir hediyecik bekliyor.
Ne var evde, ne bekliyor? Bu ne? Hmm.
Özür mahiyetinde.
Sırt çantası. Hmm. Sırt çantası güzelmiş. Bakayım.
Evet evet. Şimdi ikinci kata nereden çıkılsın?
Geliyorum. Ulan bira getirmişsin de bunlar evin stoğu zaten. Manyak. Gel.
Hayır. Yeni getirdim.
Senin zulan mı var? Ha yeni getirsin. Tamam.
Yok canım, yeni getirdim.
İçeyim bir tane o zaman. Gel içeri gel. İnşaat işi nasıl olacak onu anlatayım. Şöyle çıkalım.
İçeriden mi istiyorsun, dışarıdan mı istiyorsun?
Ya içeriden onun için bir dakika bir şeye bakmam lazım. Bu evin ikinci katı çatı mı onu bilmiyorum. Şöyle çatıysa eğer üst katı olduğu zaman çatı olacak, yani çatı göreceğiz.
Çatı.
Öyleyse içeriden şey yapmayız.
Hmm.
İçeriden ikinci kat yapmayız. Bakıyorum. Abi merdiven çıkarsak bayağı çatı göreceğiz. Çok kötü bir görüntü o. Ben daha önce çıkıp yapmıştım. Bence o yüzden onu boş ver.
Tamam.
Buraya buradan. Buradan oluyor mu? Bir denesene merdiven. Buradan.
Tamam. Bakayım.
Kaç kareydi? Şimdi bak kapı burada. Kapının çıkışı kapanmasın. Değil mi?
Kapının çıkışı kapanmıyor.
Kaç kaç kare?
Bir. Yani sıfır. Bak yapayım. Gör.
Tamam. Çok güzel. Evet, tam olarak bu. Ellerine sağlık. Şimdi zemin. Oralara bir daha düştün. İyi misin o?
Yok, düşmedim mi? Aşağı indim ya.
Ha.
Normal indim. Sen de düştü olarak göründü.
Evet. Geleyim izleyeyim bakayım nasıl yapacaksın. Hop. Hı. Ustam kolay gelsin. Bakayım ne yapıyorsun?
Sağ ol, sağ ol.
Neden? Dur bakayım. Bu, bu, şu, bunları niye yaptın?
Ne durdum?
Şu ikisini niye yaptın? Burası zaten çatı.
Niye yapayım ya? Yer. Aa,
Tamam, olur tamam, dek şey olur. Motif değişir zemin. Burada zaten yürüyebiliyorduk ama. Tamam.
ben yürüyebildiğimizi bilmiyordum. Okey. Buraya halı getirsek o zaman olur.
Yok halı olmaz. Halı sadece parke üzerine oluyor. Şunun üzerine oluyor.
Hmm.
Ee, benim dediğim...
Ama bak şuraya gelsene be.
Hı.
Yanıma gel. Bak şuraya. Böyle görünüyor.
Geldim. Nasıl görünüyor?
Ha şu çatıyı mı diyorsun? Evet, çatı biraz problemli ya.
Ha.
Yani çok opsiyonel. Burayı, burası böyle. Çatı böyle oluyor. Benim dediğim şey burada bir kare var ya. Bir şu burası da bir kare olsun. Şurası da. Yani bir kare daha. Burası da park olsun. Ha böyle böyle evet.
Hmm. Ben biraz deneysel bakacağım. Nerede balyozum?
Ha, çıldırdı, çatıyı yıkacak. Aman diyeyim.
Ne?
Yıkma çatıyı, yıkma. Yağmur suyu girer.
Niye canım? Zemin koyacağım işte.
Ha doğru, tamam.
Aha. Yay.
Oldu mu lan?
Evet.
Bakayım. Vay. Hadi bileğine kuvvet. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Burası kırılırsa burayı ikinci kat yapalım mı? Yani buranın çıkışını içeriden yaparız.
Evet. E, e, plan o zaten.
Merdiveni içeriden yaparız. Okey.
Benim planım o açıkçası.
Çok güzel bir plan. Beğendim. Sen beline ne bağladın? Hangi kıyafet o?
Vinox Sweeter. Dur. Atıyorum yere.
Ha güzelmiş. Ben bunu sana al. Bunu ben farklı rengini bulurum. Kendime giyerim.
Merhaba.
Çöktüm ben buna.
Çök çök.
Bul, bulunca geri veririm. Şimdilik bu tarz bu tarz beğendim.
Tamam tamam. Burada benim burada işim çok uzun. Sen istiyorsan açıklamalı yere git.
Yo, kitap okuyorum ben de. Oturdum seni izliyorum.
<laughs>
E ne oldu, ne yapıyorsun? Ne kütük kütük bağlıyorsun?
Çök getiriyorum. Hmm. Ha, iki tane de bu tarafa doğru istiyorsun değil mi sen? Yoksa tek bir taraftan balkon olsun.
Hmm.
Şuranın üstünü kapatmayayım ya.
Buraya ev burası buraya ikinci kat olacaksa burası, bir de buraya duvar yapmamız lazım.
Yaparım yaparım.
Bak şimdi abi.
Şura. Ha.
Musluk burada değil mi? Burada değil musluk. Tam üzerinde bulunduğum yerde değil mi?
Evet. Evet.
üçe üç ya da ikiye iki, üçe üçtü. üçe üç yerde olması lazım. Yani burada, burada, burada olabilir. Ya da buradan işte senin durduğun yere kadar olabilir. Bu kadarlık bir alana su toplama kabı koymamız lazım ki musluğa bağlanabilsin. Bir şeyi dener misin? Duvar yapılabiliyor mu? Onu da deneyebilir misin?
Evet yapılabiliyor.
Nereye? Tam bu çatının bitişi yani mesela şu, tam önüme yapılabiliyor mu?
Evet.
Okey, tamam. Senin karakter statlar sıfır mıydı abi yoksa kestane çizdiler mi? Çizdiler. Benim karakter Terminator gibiydi. Şu şu an önümde oturdu, oturan arkadaş, önümde duran arkadaş şu kapıyı açık unuttuğu için ve ben o sırada bilgisayar başında olmadığım için zombinin bir evi eve girip yedi.
Ne yiyorsun lan?
Hoş geldin.
Hoppa. <laughs>
<laughs> Allah'ım, acıktın galiba.
Evet.
Fırında pişiyor. Ben öyle bir şeyler atıştırdım yemek öncesi.
Aksiyonsuzluktan kendimi parçalayacağım. Ben gün ışığıyla birlikte aksiyona gidiyorum. Sen ne yapıyorsan yap. Geleceksen gel. Çatı yapacaksan çatı yap. Keyfin bilir. Hadi bakalım. Aksiyon macera.
Şimdi nereye bakıyorsun?
Bu karakterin ilk doğduğu bölgede yol üstü bir tane trail, iki tane de araç vardı. Or- or- oraya bakmaya geldim. Bir de bol bol zombi keseceğim. Ne yapayım? Şöyle arada da bakıyorum. Güzel kıyafet, istek bir kıyafetin var mı?
Yok. Ha, şeyler dışında. Zırh. Cart.
Şimdi iyi güzel bunlarla takılıyoruz böyle ama mızraklar arabada. Benim bir araba uğramam lazım.
Hmm.
Benim su mızrak gibi eriyor. Ne? Su, su gibi mızrak eriyor. Okey.
Benim su mızrak gibi mi eriyor? Ege?
<laughs>
<laughs>
Paniğin ne eksi yönü var? Enflasyon gibi artıp iniyor. Panik. Panikleyince daha az hasar vuruyor. Vurduğu silah daha çok kırıyor. Daha fazla hasar veriyor silah kullanırken. Bir de tabanca falan kullandığı zaman isabetliliği azalıyor. Bu kadar kalabalık zombi görünce karakter paniğe giriyor tabii. Bir tane ilaç var, beta blocker diye. Bu paniği azaltıyor. Antidepresan gibi bir şey. Buna, buna rağmen ama panikliyor.
İyi azaltmışsın bayağı ama.
Yol biter, zombi bitmez. Mızrak biter bir de en önemlisi. Kaç mızrağım kaldı bilmiyorum. Birazdan bakacağım arabaya. Beş tane daha var.
Kuryeniz yolda.
Geliyor mu lan?
Mızrak sepeti yanınızda.
<laughs> Mızrak sepeti.
Nerede olduğunu bilmiyorum da bir, bir şekilde geleceğim. Okula gider gibi dümdüz geleceğim. Bir yerden aşağı sokağa inmeme gerek var mı?
Var.
Hmm. Bir alt sokak mı?
Geliyorum geliyorum ben şimdi geliyorum.
Arabadayım.
Karakter yoruldu zaten, birazcık dinlenmesi lazım. Bir de müzik bitti. Hmm, müziğe yenileceğim. Şimdi okulun karşı çaprazı, bizim eve doğru taraftaki çaprazı. Hatta ben eve geleyim ya. Dön dön eve. Eve gel. Ye- Karnım falan da acıktı. Hava da kararıyor. Eve sandığımdan daha yakınmış. Nereden biliyor musun abi? Evden ilk bulduğumuz jeneratör var ya, o yoldan aşağı iki sokak alt tarafıymış.
Bakayım.
Baya yakın.
Ha buldum. Ee, efendim sipariş teslim noktasındayım. Siz neredesiniz?
Ee, oraya siz uygun bir yere bırakın yola. Tam böyle dört yol ağzı gibi bir yere bırakırsanız ben şimdi dışarıdayım, gelecek, gelip alacağım. Heh, hoş geldin.
Ben senin arabanın bagajına bırakıyorum bir. Oraya bıraktım bu arada bir dokuz tane mi altı tane mi ne?
Tamam.
Dört yol ağzında görürsün.
Bagajı ne kadar bırakıyorsun?
Bagajı da beş tane bırakıyorum şu anda. Daha craftlıyorum. Efendim sizin çıkışınıza kadar yirmi tane teslimat hazır olacaktır.
Oo, çok iyi.
Sadece dokuz doksan beş farkla bu sayıyı otuza çıkarmamı ister misiniz?
Ne anlatıyorsun lan? Çalış. <laughs> Sen bağlamalık sivotör istiyor musun?
Yok lan.
Bele bağlamalık sivotör buldum bir tane.
Ya gerek yok.
İyi iyi, güzel mızrak yapmışsın. Eline sağlık. Hadi gittim. Merhaba, günaydın. Şimdi ben bu kadar aksiyon neden yaptım? Zombilerin üzerinden güzel bir kıyafet çıkar belki diye. Şimdi kıyafet, <laughs> şimdi direkt kıyafet bakacağım, aksesuar bakacağım.
Okey.
Ya buranın kazancı ne oldu? İşte kıyafet, aksesuarları saymazsam bir tane römork.
Mor bence çok iyi.
He. Bağladım. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla. Gittim gittim. Sonra. Düdüt. <laughs> Oo. İnşaat alanı olmuş burası.
Tabii tabii.
Vay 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 vay. Tamam mıyız?
Hadi go.
Ne mızrakladık? Kaç mızrak? Yüze yakın mızrak yaptın değil mi?
Ee, drone'u hesaplıyorum şu an. Kaç var dedin sen de?
Ben de on beş. Toplam on beş tane var.
yetmiş beş, yetmiş dokuz. Şu anda diğer araba dahil yetmiş dokuz mızrak var. Şu anda üstümüzde kırk dokuz tane.
Eline sağlık. Ya şuradan şeyleri alalım. Ee, bir şeyler alınacaktı ya. Neydi? Antika fırın alınacaktı.
Ben gidiyorum. Sen savaş.
Tamam. Geleyim mi?
Ya yirmi kilo bu.
Neyse. Hadi bindim arabaya.
Ay şey almadım.
Ne? Ne unuttun? Ne unuttun?
Hmm, levye. Levye levye.
Tamam var bende.
Okey.
Hmm. Bence binaya şu, buradan girelim. Burası daha korunaklı. Bu taraftan.
Burası da kapalı. Oo minivan var.
Minivan. Geliyorum bakayım.
Anahtar üstünde değil.
Bakıyorum min- minivana. Ee, ekspertiz kontrol.
Ön kapısı açıkmış buranın.
Evet bu gider.
Yes! Kahve makinası.
İşte. Buna düz kontak yaptım. Sadece benzin lazım. Dönüşte bunu, bunu da alırız.
Tamam. Açıyorum ben sana kapıyı.
E tamam açık burası, geldim.
Ha okey.
İçerideyim. Çamaşır suyu lazım.
İçeriz. Al lan onu.
Burası fabrika abi. Buranın deposu vardır da deposundan güzel şeyler çıkabilir. Evet gel gel burada. Kazmamız var mıydı hiç? Yoktu diye hatırlıyorum. Bir tane çıktı, alıyorum.
Kazma yok.
Oh be. Havuç tohumu, patates tohumu. Ben Van'a şey yüklemeye gidiyorum. Benzin. Ha, sen de buradaymış zaten. Oo kolay gelsin. Hadi bakalım. Hoppa. Oy.
Bu araç manevra yapamıyor. Aa, burada da benzinlik var. Ben bak etrafa bakıyorum. Gerçi arabayla niye bakıyorsam zombi çekeceğim.
Okey.
Şu arabayı geri getireyim.
Construction site'a bakacağım ben dönüşte. Ama yemekte bulmak lazım. Hmm.
Hı, ben yemeğe şimdi yemeklik benzinliğe bakacağım. Girdim benzinliğe. Abur cubur. Sigara. Abur cubur, abur cubur. Full abur cubur. Abi şu çok böyle şey var. Ee, krema dolgulu sünger kek mesela. Hani bunları yiyelim. Gazoz, portakallı gazoz. Tamam. Gazoz şişesini de attım gitti.
Yani.
Şurada bir yer var. Ee, yol sağ sağ yapacağız. İlk sağ, sonra bir sağ daha. Bak orada şehrin en dışında.
Ha, evet tamam.
Oraya bir bakalım neymiş.
Tamam.
Nereye? Ha, okey devam. Ha, şehirden çıktık ha. Sağ sağ, buradan da sağ. Nereye gidiyor?
Burası işte.
Evet. Neymiş burası? Oo, ne bilmiyorum da ben şu arabalara bakacağım. Şurada da bir tane var.
Ee, arabacı. Evet, tekerlekçi daha doğrusu da. Ben şuraya bırakacağım arabayı.
Bana bana biraz mızrak getirir misin?
Ha, bende değil mi onlar?
F B I.
Sen zombileri lootlarsın, ben içeri bakıyorum.
Tamam.
Araç şarj cihazı.
Olur. O iyi, o güzel.
Standart araç tipi eski fren.
Kondisyonu nasıl?
yüz.
O olur. Olur.
Aha!
Hı.
Ben bunu alırım. Medeniyetin e, bel kemiği.
Sebil mi buldun?
Evet.
Bir yer varsa al.
Ah!
<laughs> Ne? Sebil çok seviyor.
Benim bagajın yetmez. Canım yanıyor.
Benim koltuklar boşta. Ama bence gerek yok. Üçüncü sebile. Ben şu araca bir bakacağım. Neymiş bu değiş? Bu aracı ilk defa görüyorum. Deri eldiven çıktı içinden. Okey. Boş benzin bidonu. Her zaman. Yok. Araba hurda ama. Bu da hurdadır da işte bakıyorum. M dokuz tabanca. dokuz milimetre mermi kutusu. İkinci dokuz milimetre mermi kutusu. İki kutu mermi. Ama araç hurda. Yani zaten farklı bir şey beklemiyordum ama. Bunlardan birini alacağım. Neden? Sırf bu aracın arkasına ben şu an bir şey bağlıyorum. Eve boş dönmek istemiyorum. Alacağım hurdalık. Söker takarım. Hatta almışken şunu alayım. Ay oğlum çok kalabalıklar ya. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Hadi gidelim.
Neredesin?
Mekanın önündeyim.
Tamam, arabaya koşuyorum.
Bak geliyorlar yolun karşı tarafından. Hızlı koş.
Okey okey. Geldim. Bindim arabaya.
Oğlum bu ne? Yerde sebil var.
Nerede?
Abi tren istasyonunun önündeki sebil sen mi araçtan mı attın? Ne yaptın?
Hayır.
<laughs> Ray,
Aa, römork hasar mı gördü acaba?
rayların ortasında su sebili var.
O zaman römork hasar gördü ve susabili düştü.
Abi şehrin tam çıkışında tren raylarının orada.
Tamam, ben bir gün onu alacağım.
Ah. Son anda gördüm. Neyse bir şey yok. Zaten hurda araç. Ha gelmişim. Hmm. Bu araç onu çekmez. Hmm, hmm, hmm. Şunu çeker bana.
Allah Allah, bir karanlık gibi ev ya.
Ampul patlamış olabilir. Evet böyle olur. Tamamdır. Bu da buraya. Tamam, <laughs> stop etti zaten. <laughs> Kendi kendine. Okey. Yani araları biraz açık. Biraz daha yakın olabilirlerdi ama fena değil. Dünyanın yeri var zaten burada. Buradan da denize kadar yemyeşil çimenlik. Evet ev karanlık. Ne oldu?
Sobayı yerleştiriyorum.
Kestaneler nerede?
<laughs>
Abi çaydanla en yakın şu olduğu için böyle bir şey koyacağım oraya. Hı.
Ama isimleri su dolu tencere her.
Aa su yağmur başladı. Yağmur başladı.
Of evet. <gasps> Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne?
yedi level oldum ve şeyimiz yok yukarıda. Çabuk çabuk. Hmm.
Üst son üste bir bakayım. Hı hı. Güzel. Eline sağlık. Tam şey değil mi? Bakayım. Evet. Tam üçe üçlük. Çok güzel.